Saat üçte akrep ile yelkovan arasında oluşan açı kaç derecedir demiş. Şöyle bir saat çizelim şuraya. Şöyle bir saat çiziyoruz. Ee, saatimize saat üç şu şekilde akrep ve yelkovan yapacağız. Şurası on iki. Şurası ne olacak arkadaşlar? İşte nasıl yapalım? Tam on iki burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde bakın şurası işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki şeklinde yaptık. Dikkat edin arkadaşlar, üç tam dümdüz bir şekilde sağ tarafta. Şöyle dümdüz sağ tarafta. Akrep üçe gelecek. Bu şekilde de yelkovan gelecek arkadaşlar. Böyle bir durum olduğu zaman dikkat edin. Hani şurası ne demiştik? doksan derece olur demiştik. Çünkü bakın burası dümdüz sağ tarafa doğru gitmiş. Burası da dümdüz yukarıya doğru gitmiş. Tam arada olan açı dik açıdır. Bu yüzden dik açılarda doksan derecedir. Cevabımız Bursa olur.